Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma uzun bir aradan <laughs> sonra tekrardan hoş geldiniz. En son Balkanlarda falan çekmiştim. Ondan sonra böyle ufak bir depresyona falan girdim ben ama neyse bunu sonra konuşacağız. Şimdi mutfaktayız. Ben kalkalı bu saatte durmuş. Ben kalkalı bayağı bir oldu aslında. İstediğim şey şuydu, hani uyanır uyanmaz işte etraf toplarken falan hani böyle videoya başlatmak istiyordum. Böyle tatlı bir giriş yapmak istiyordum. Ama sonra bir uyandım, ne elektrik ne su, hiçbir şey yok. O yüzden moralim <laughs> bozuldu. Sonra hemen geldi, yani bir saate falan geldi hemen dediğim. Şimdi de kahvaltı yapacağız direkt çünkü çok mu aşağıdasınız acaba? Biraz daha şöyle durayım. Çünkü aşırı acıktım. Dediğim gibi uyanalı bayağı oldu. Bu arada halis mulis Türk kahvaltısı yapacağız. <laughs> Ben de isterdim böyle kolay kahvaltılar hazırlayayım. İşte granolalı, yulaf lapalı falan ama bünyeye ters arkadaşlar. Olmuyor. Asla olmuyor. Yani bir ara yulaf lapası yiyordum. Ama hani böyle bir gün yiyorsam bir daha bir ay sonra falan yiyordum. Yani o kadar olmuyor. Çünkü alışmışım Türk kahvaltısına ya. Tamam, doyuruyor beni akşama kadar, hiçbir sıkıntı yok. Tok tutuyor ama tatmin olmuyorum. Mesela şimdi menemen yapacağım. Yanına zeytin, peynir, patates kızartabiliriz. Patates yok, patates kızartamayız. Ama menemen, domates, domates diyorum, zeytin, peynir, demlik çayımız var. Çay yapabiliriz. Yani böyle güzel bir Türk kahvaltısı yapacağım. Çünkü ben gerçekten Türk kahvaltısı kadınıyım yani. Öbür türlüsü olmuyor. Dediğim gibi doyuruyor ama tatmin etmiyor beni. Gün içinde diyorum ki keşke diyorum zeytin yeseydim falan. <laughs> Yeşil zeytin çok severim. Şimdi neyse çok konuştum. Soğanları doğramakla başlayalım. Size şimdi çocukluk travmamdan bahsedeceğim. Şu bıçakları biliyorsunuzdur. Çoğu köy evinde var. Ya da çoğu büyüklerimizin evinde de var. Ben küçükken anneannemlerde kalıyordum, tamam mı? Anneannem, dedem, ben, işte başka biri var mı hatırlamıyorum. Küçüğüm ama gerçekten bayağı küçüğüm. İşte anneannemler yattı. Ben de odadayım, televizyon izliyorum daha. Canım da elma çekti. Anneannemlerde de elma vardı ve bu bıçaklardan var. Ben de aldım elmayı. Bu bıçakla böyle işte doğruyorum falan. Doğrarken şu baş parmağıma sen şöyle bir gir. O kadar çok canım yanmıştı ama ağlayamamıştım ki. Çünkü biri uyanır ve bunu yaptığımı görüp bana kızar diye çok korkmuştum.
Sonra ben işte parmağımı yıkıyorum falan böyle, en son işte peçete sardım falan. Sonra böyle sessiz sessiz ağlayarak gittim. Anneannemlerin yanında yatacaktım o zaman. Oraya yattım. Sabah durmuştu kan ama o kadar çok canım yanmıştı ki. Bir de herkesten saklıyordum parmağımı, böyle falan yapıyordum. Hani kimse görmesin de bana kızmasın diye. Şimdi zaten bir kişi olacağım için bir tane yumurta yeter. Bir tane biber, bir tane domates, bir de dolapta yarım soğan vardı. Bunu doğrayalım. Bir de tabii ki de yani bunu da konuşmaya da gerek yok. Soğanlı. Çünkü soğansız menemen şey gibi. Domatesli yumurta yani. Başka bir şey değil. O menemen değil. Domatesli yumurta. Şimdi ben böyle çok her gün ekmek falan yiyen biri değilim. Bazen canım çok tost çekiyor. O zaman yiyorum. Onda da şu genelde işte ne bu tam buğday ekmeği falan yiyorum. Ama şimdi canım bunun yanına böyle bir ekmek istedi. Hani böyle ekmeği bandıra bandıra yiyeyim diye. Ekmekleri de çok yemediğim için bir şey olmasın diye buzluğa atıyorum. Şu an taş gibi. <laughs> Bunu da tost makinesinde birazcık ısıtayım. Ekmek de falan bayağı doyurucu olur bence. Bakın şimdi size bahsettiğim zeytin bu. O kadar güzel ki. Izgara yeşil zeytin. Bakın çok güzel. Babam bunu Bursa tarafından bir yerden alıyor. Ama ben zeytin sevmezdim. Ne siyah ne yeşil hiç sevmezdim. Babam dedi ki bak dedi bu zeytini adam çok övdü dedi. Bir dedi tadına bak. O gün bugündür bu zeytinden başka hiçbir şey yemiyorum. Acıktığımda dahi dolabı açıyorum, <laughs> ağzıma zeytin atıyorum. Çok güzel. Gerçekten yapıyorsun bu sporu abicim yani. Hemen 7 tane tabağımıza. Gerçekten çok güzel. Ben bir tane daha yiyeceğim. Aklınıza sığınarak. Evet, şimdi <clears throat> karnımı doyurdum. Abdestimi aldım. Şimdi Kur'an okuyacağım. Ben bir tane Kur'an siparişi verdim. Ama bu hem Türkçe meali var hem de okunuşunun oldu. Ya ben Arapça biliyorum. Ben onun için almadım. Ben Türkçesini okumak için aldım. Benim kendi Kur'an'ım vardı aslında. Ama onda Türkçe meal kısmı yoktu. Ya bildiğim kadarıyla bizim evde de yok. Yani eski evde vardı ama buraya taşınınca herhalde birilerine mi verildi bilmiyorum. Bulamadım. Aramadım da. <laughs> Neyse benim yok ama. Ben de dedim ki yani dedim Kur'an okuyorum evet ama hani anlamadıktan sonra hani okuyorum ama hani bir şey anlamıyorum ve anladınız işte ne demek istediğimi. Sonra bir ara şey yapıyordum. İşte ilk önce bir sayfa Kur'an okuyordum. Sonra internetten onun mealini açıp okuyordum. Ama öyle de çok yürümedi. Sonra araştırdım. Trendyol'da bir tane buldum. İsterseniz bunu da linkini aşağıya bırakırım eğer siz de bakmak istiyorsanız. Yani daha hiç aslında başlamadım.
Ama şöyle az önce kargosunu açınca hani böyle rahat okunuşlu mu falan, çünkü bazıları böyle harfler çok iç içe oluyor ya, ben okuyamıyorum onu. Ama bu öyle değildir. Zaten kapağında da yazıyor kolay okunuşlu falan diye. Zaten sayfanın alt kısmında da Arapça okunuşları da yazıyor. Yan taraflarında da Türkçe mealleri yazıyor. Yani sıfırdan başlayacağım. Kendi Kur'an'ımda bayağı bir okumuştum aslında. Yani yarısını okumadım ama yine bayağı okumuştum. Yarıya yaklaşmıştım. Ama sorun değil. Oradan da yine okumaya devam ederim zaten. Ama istiyorum ki bu sefer böyle Türkçesiyle beraber okuyayım. Ay çok heyecanlıyım. Yeniden Kur'an'a başlıyorum şu an. <laughs> Şimdi biraz Kur'an okuyacağım. Saat 10 falan herhalde. Bu arada bugün Ayşenur'la buluşacağız ama akşam 4 gibi falan buluşacağız. Ben yine evden 1-2 gibi falan <laughs> çıkacağım. Neyse ben önce Kur'an'ımı okuyayım. Ne kadar okurum bilmiyorum ama biraz Kur'an okuyup rahatlayalım.
You split the silence with a word. The void could not resist you. What was shapeless, undefined, now pulses with your brilliance. And if creation
Çok güzel olmuş. Şimdi süslendim, püslendim. Yani bir cildimde güneş kremi ve allık ve highlighter var. Onun dışında bir şey yok. Şimdi hazırlandım işte. Ayşenur'la buluşacağız Balat'ta. Birazdan evden çıkmam lazım ama soğuk kahvemi dedim ki içmeden çıkmayayım. Yolum çok uzun çünkü. Buradan Balat 2,5 saat sürer herhalde. Bir yerde Ayşenur'larla buluşacağız. Oradan birlikte geçeceğiz. Ben sadece şeyden bahsetmek istiyorum aslında biraz. Bu videoyu çekmemdeki amaç da aslında bu. Şimdi biraz uzun bir konu, olabildiğince kısa kesmeye çalışacağım. Şimdi hayat şeydeyken çok kolaydı. Okuldayken her şey çok kolaydı. Çünkü ilkokula gidiyordun, ortaokula gidiyordun, sınavların vardı. Liseye geçiş sınavı, üniversiteye geçiş sınavı, yine vizeler, finaller. Her şey çok tıkırında ilerliyordu. Ama üniversite bittikten sonra bir anda böyle bir boşluğa düştüm. Açıkçası tercih zamanında da, üniversite tercih zamanında da böyle çok bana çevremde şey yoktu. Kendi yolumu nasıl bulabileceğimi gösterecek birileri yoktu. Daha çok akıl veren <laughs> kişiler vardı. Ben de tabii ki aslında tamamen benim hatam. Kimseyi de suçlamamak lazım.
Hani bir şeylerden korktuğum için verilen akılları dinleyip onların gösterdiği şekilde ilerledim. O zaman da her şey güzeldi ama şu an işte ben şu an 23 yaşındayım mesela. Ve hani geçmişe dönüp baktığımda hani keşke o adımı atsaydım, keşke şunu deneseydimlerle dolu birkaç senem olmuş. İşte şu an onun şeyini çekiyorum aslında baktığınızda. Hani neden denemedim diye kendime kızıyorum. Olay da şu, ben şu anda çalışıyorum evet ama bu benim istediğim bir meslek değil. Üniversitede okuduğum bölümün mesleğini yapıyorum şu an. Ama üniversitede de bu bölümü okumak istemiyordum. Hayalim aslında hep çizim üzerine bir şeyler yapmaktı ama çizim konusunda da kendimi hani istediğim gibi de geliştiremedim hiçbir zaman. Şu anda daha böyle çizim konusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani ileride bilmiyorum bir yol çıkar mı bununla ilgili karşıma ama yani bu döngüye girince kendimi birkaç aydır böyle çok kötü hissetmeye başladım. İşte özellikle Instagram'dan herkes böyle güzel şeylerini paylaşıyor ya. Tabii ki onların da kötü günleri olabilir ama güzelleri paylaşıyorlar. Başarılarını paylaşıyorlar ve hani kimisi benimle aynı yaşta ve ben şey hissine kapıldım. Ben geç kaldım. Ben başaramadım. Benim olmadı hissine kapıldım. İşte kendimi toparlamaya çalışıyordum. Son iki haftadır falan herhalde. İşte dedim belki dedim bedenime iyi gelecek şeyler yaparsam bunu başarabilirim. İşte akşamları yürüyüşe falan çıktım. Sonra geçen hafta spora başladım mesela. Hani bunu yaptım. Sonra fark ettim ki sadece bedeni iyileştirmekle bir şeyler iyileşmiyor. Hani yürürsem kafamdaki düşüncelerin azalacağını düşündüm ama olmadı. Bir yandan evden de çıkmam lazım. O yüzden kahvemi de bitirmeye çalışıyorum. Sonra ruhuma iyi gelecek olan şeyleri yapmaya çalıştım. Mesela işte Kur'an alıp okumam, onun anlamına da bakıp hani Türkçe mealiyle birlikte okumamın sebebi de bu aslında. Hani bana daha iyi geleceğim, ruhuma iyi geleceğini düşündüğüm için. Ve bu süreçte şey fark ettim. Çok fazla geçmişte çektiğim, YouTube'a attığım videoları izliyordum. Ve hep böyle sırıtarak, hani mutlu olarak izliyordum. Ve hani dedim ki ya video çekmek bana çok iyi geliyor. Hani ben neden bunu boşluyorum? Neden ilk YouTube'dan vazgeçiyorum? Hani sevdiğim şeyi yapmak, bunu paylaşmak ve birilerinin izlemesi, birileri izlemese bile geriye dönüp ben tekrar bunları izleyebiliyorum. Çünkü kendime harika anılar bırakmışım. Hani neden her seferinde ilk YouTube'dan vazgeçiyorum falan dedim. O yüzden zaten bugün de video <laughs> çekmeye başladım. Elimden geldiğince YouTube'a videolara devam edeceğim ve kendime iyi gelmeye çalışırken aslında ara ara videolardan da bahsedebilirim. Çünkü bu konuda yalnız olduğumu düşünmüyorum zaten.
Onun dışında hani bu konu dediğim gibi detaylı bir konu ama çok böyle uzun uzadıya konuşmak da istemiyorum açıkçası. Çünkü ben de daha hani henüz kendimi bulma aşamasında falanım yani. Bir şeyleri başarabildim mi? Hayır. Ama en azından deniyorum. Yani olacak arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir şekilde olacak. Bir şekilde istediğim o hayatı yaşayacağım. Sadece gerçekten bir şeylerden korkup adım atmamak daha korkutucu ya. Geçmişe dönüp keşkelerle dolu bir hayat yaşadığımı görmek daha korkutucu. O yüzden bunları yapmak istemiyorum. Bir de en verimli yaşlarımdayım bence. 23 yaşındayım. Daha yolun çok başındayım. Hani başaramadım falan diyorum ama aslında tabii ki de kendimi birileriyle kıyaslarsam evet başaramadım derim. Ama kendimi birileriyle kıyaslamam da doğru olmaz. O yüzden deneyeceğiz. Bu süreçte de YouTube'a olabildiğince video çekmeye çalışacağım. Ara ara videolarımda da bahsedeceğim. O şekilde. Şimdi ben kahvemi içeyim. Hemen evden çıkmam lazım. Balat'a gideceğiz. Ama böyle şey kafasındayım. Yani bu kafalardayım bu aralar. O yüzden elimden geldiğince de işte bu sürecimi çekmek istiyorum.
To ask, can night extinguish day? The answer burns in every atom. I am the only way. Light invades the blackest dark. No shadow can contain you.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben video çekmeyi unuttum. Yani Ayşenur'a da dedim aslında vlog çekiyorum falan diye. Bir kafede oturduk zaten birkaç saat. Dedim ki videoyu bitirmeden kargolar geldi. Onları birlikte açıp bakalım. Bazıları kitap, bazıları kıyafet olması lazım. Bu Amazon'da kaydetmişim ben bu kitabı. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı kitabı. Şu an okuduğum bir kitap var aslında. Bir de Ayşenur da bana bir kitap verdi. Onlar bittikten sonra da bu kitapları okuyacağım. Jack London'ın Kızıl Veba kitabı. Orhan Kemal'in Cemile kitabı. Bunu da Instagram'da görmüştüm. Bir de bu Daniel bir şey. Yakın Bakış kitabı. Bu kitap aslında resimleri nasıl Resimlere baktığımızda bu işte tablolara falan baktığımızda neleri görmemiz gerektiğini, nelerin neyden bahsettiğini, böyle ünlü tablolardan da var aralarında anlattığı bir kitap aslında. Hatta resim okumaları diye de kapağında yazıyor. Ben de seviyorum böyle farklı tablolar görmek, hoşuma gidiyor. Ama bazen baktığımda oradaki şeyi anlayamıyorum. Bu yüzden böyle kitaplar kaydetmiştim. 4 tane falan. Bir tanesini aldım. En çok dikkatimi çeken buydu. Buna da bakacağım. Ara ara bunu okur. Belki videolarımda da bahsederim. Bu tabloda böyle bir şey var çünkü bu anlama geliyor. İşte ressam bu anlamla yapmış falan diye. Şimdi kıyafet kargosuna geçiyoruz. Şöyle bir gömlek söyledim. <laughs> Şu şekilde. Şöyle bir başka gömlek. Böyle mavi beyaz çizgili. Bu yaz çok moda oldu. Bele takılıyor ya zincir. Ay çok güzel bu arada. Bu eteğime de çok güzel olurdu. Böyle bir modelde. Hemen belime takayım. Bu favorim. Bunu göndermemişlerdir diye düşündüm. Bir saniye, bir saniye. Bu bir etek. Ay çok güzel. Bakın desenler bu şekilde ve saten bir kumaşı var. Beli de lastikli. Ama böyle dar gelen bir etek. Şu şekilde. Çok güzel, çok güzel. Bunu üstüne de söylemiştim. Yani üstüne bir şey söylemiştim. O henüz gelmemiş. Ay çok güzel ya. Çok beğendim. Bunu bir an önce giymek istiyorum. Kargolarım bu kadardı. Bu video da bu kadar. Videoyu böyle günlük olsun. Günlük vloglar daha çok hoşuma gidiyor ama belki bir ara böyle haftalık ya da aylık vlog çekebilirim. Ama bu yakın zamanda olmaz bence. Belki haftalık olabilir ama aylık olmaz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenip kanalıma abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Elimden geldiğince YouTube'a daha çok ağırlık vereceğim. Daha çok vloglar çekmek istiyorum. Özellikle gezi vlogları en sevdiğim zaten. Genelde gezeceğim zaman vlog çekiyorum ama buradaki gezmeden kastım İstanbul'u gezmek değil. Hani şehir gezmek, ülkeyi değiştirmek o anlamda. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.